Türkiye, Bolu'dan gelen yangın haberiyle sarsıldı. Bolu'nun Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki bir otelde yangın faciası yaşandı. Yangında yetmiş altı kişi hayatını kaybetti, elli bir kişi de yaralandı. Yangın sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında kabine toplantısı düzenlendi. İki saat süren kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamalarda bulundu. Yaşanan otel yangını faciasında ihmali bulunan herkesin tespit edileceğini belirten Cumhurbaşkanı Erdoğan, yangında hayatını kaybeden vatandaşlar için bir günlük milli yas ilan edildiğini duyurdu.
Elbette yüreklerimizdeki yangını tarif etmekte kelimeler yetersiz kalıyor. Özellikle yakınlarını kaybeden vatandaşlarımızın derin bir teessür ve acı içinde olduklarını biliyoruz. Bu kardeşlerimizin acısını paylaşmak amacıyla bir günlük milli yas ilan edilmiştir. Yurdumuzda ve dış temsilciliklerimizde güneşin batışına kadar bayraklarımız yarıya çekilecektir.
Milli yas açıklaması sonrası Türkiye genelinde olduğu gibi Isparta'da da bayraklar güneşin batışına kadar yarıya indirildi.